Kanalıma hoş geldiniz. Çalışan kadınların hamileliğin otuz ikinci haftasından itibaren izne ayrılma ya da otuz ikinci haftadan otuz yedinci haftaya kadar doktor raporu ile çalışabilme hakları bulunmaktadır. Her iki durumda da otuz ikinci haftada doktora başvurularak doğum öncesi çalışır ya da çalışamaz raporunun alınması gerekmektedir. Bu içerikte otuz ikinci haftada rapor alınmadığında ne olabileceği konusunda kısaca bilgi verdim. Video içeriğine geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Doğum öncesi çalışabilir ya da çalışamaz raporu için otuz ikinci haftaya girer girmez doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. otuz ikinci haftada rapor almadığınızda geciktiğiniz her bir gün toplam izin gününüzden düşülür. Örneğin, doğum öncesi çalışabilir ya da çalışamaz raporunu otuz beşinci haftada alırsanız geçen üç haftalık süre doğum izninden düşülür. Toplamda on altı hafta olan doğum öncesi ve sonrası izninizi on üç hafta olarak kullanmış olursunuz. Bu sürenin doğum izninden düşmemesi için otuz ikinci hafta itibariyle doğum öncesi çalışabilir ya da çalışamaz raporunu kesinlikle almanız gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.